Efendim günaydınlar, hoş geldiniz. Merhaba. Geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiğimiz eğitim e, sürecimiz sonrasında stres yönetimi gündemiyle sizlerle birlikteliğimiz başlamıştı. Bu haftada e, kişisel imaj, ha, mikrofonumu açmamı konusunda uyarıda bulundular. Bir kez daha giriş yapalım. Ses, ses. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Biz e, Türkiye Belediyeler Birliği ve İSKİ e, organizasyonuyla gerçekleştirilen bu eğitim süreciyle hemen hemen Mayıs ayına kadar çeşitli eğitim başlıklarında ve dallarında sizlerle birlikte olacağız. Geçtiğimiz hafta stres yönetimi konusuna ilişkin başlıkta e, sizin mesai arkadaşlarınızla bir arada olmuştuk. Bu haftaki gündemimizde beden dili ve kişisel imaj başlığı altında e, asbelkader bilimsel de- deneyimler, bizim kendi yaşamımızdan gerçekleştirdiğimiz eğitimlerle sizlerle bir arada olmaya çalışıyoruz. Yaklaşık otuz yıllık medya sektöründeki habercilik deneyimimle birlikte hemen hemen meslek hayatımın yarısıyla birlikte hayata geçirdiğim eğitim e, süreçlerine e, dahil olmaya gayret gösterdik. Buralarda güzel sohbetlerimiz oluyor. Sizlerle de bir arada ve birlikte olmanın mutluluğunu paylaşıyoruz. Şimdi beden dili ve kişisel imaj inanılmaz derecede e, hepimizin böyle ya acaba nasıl yapmalı, nasıl etmeli, nasıl öne çıkmalı, nasıl farkında olmalıyız da hep yanıt aramaya çalıştığı bir başlık. Ama benim temelde hep e, öne çıkarttığım bir başlıkla hemen hemen eğitim konularımın tamamını incelemeye ve sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kıymetli arkadaşlar, bir hedefimiz, bir idealimiz, yürüyecek bir yolumuz, önümüze koyduğumuz bir görevimiz yoksa işin esası anlatacaklarımız hemen hemen gün boyunca sizlerle birlikte olacağız. Gerçekten hiçbir anlam ifade etmiyor. Az, az sonra sizlerle paylaşacağımız hem kişisel gelişim, imaj hem de beden diline ilişkin olarak öncelikle insan kendi hayatında bir rota ve ideal belirlemeli. Ee, hem sürecimizin başında hem de e, eğitim programımızın sonlarında da özetlemeye ve anlatmaya gayret göstereceğim. Beden dili ve kişisel imaj dediğimiz süreç bir hedefin, bir idealin kendini eğitmeye, kendini geliştirmeye doğru bir manevra alanı yaratıyorsa bir anlam ifade ediyor. Peki o rotayı ve yolu önce nasıl tespit etmeliyim? Temel kriterinden hareketle bence başlamamız gerekiyor. Şimdilerde buna Navigasyon tipi yaşam diyorlar. Hepimizin önünde öncelikleri var. Hepimizin önüne altın tepsiyle her şey sunulmuyor. Dolayısıyla bazen taşlıklı, bazen zorlu, bazen engebeli yolları aşmak zorunda kalıyoruz. İşte navigasyon tipi yaşam ile birlikte bir hedefe ve yola çıkmalıyız. Tıpkı navigasyona bir konum yazıyorsunuz. Belki e, genelde e, İSKİ'mizin genel merkezinden katılımcılar da oluyor ama e, çevre e, ilçelerden de geldiğini bildiğim arkadaşlarımız var. Onlar bir konum girmişlerdir, işte genel müdürlüğümüz neresi ve yola çıkmışlardır. Hayatın akışında da biraz mesele böyle. Navigasyon tipi yaşam size şunu söylüyor. Kim ne derse deyin, desin, siz yolunuza ve konumunuza bakın kardeşim. Yani navigasyona konumu yazıyorsunuz, hedefinizi belirliyorsunuz ve yola çıkıyorsunuz. Bir kavşağı kaçırdınız, bir dönüş var, kaçırdınız. Ya kardeşim koca tabelayı görmedim mi, işte koca yolu görmedim mi, dönemedim demiyor değil mi navigasyon? Hemen ne yapıyor? Size yeni bir konum veriyor. Belki biraz daha uzun, belki biraz daha ileriden U dönüşü yapıyorsun. Belki biraz daha taşlıklı bir yol sana öneriyor ama nihayetinde seni hedefe ulaştırma konusunda bir e, irade ortaya koyuyor ve o rotayı çiziyor. Temel değerimiz, temel anlayışımız, ben bir yola çıkıyorum, bir konuma gidiyorum, belirlediğim hedefe doğru ilerliyorum, ben bu mesleği görev edindim diyorsanız işte o zaman beden dilinin ve kişisel imajın size katacağı kuşkusuz çok fazla unsur var. Bunları motivasyon eğitimlerinde ya da önümüzdeki süreçte burada gerçekleştireceğimiz hedeflerde doğru karar, doğru zamanlama, işte zincir teorisi vesaire gibi başlıklarla sizlere sunmaya devam edeceğiz ama en başta belirtmek istediğim temel şu: hedefinizi, konumunuzu belirleyin. O hedef ve konum doğrultusunda kendinizi eğitmeniz gereken ne var ise bütün bunları ortaya bir irade ve ideal olarak ortaya koyun ve ardından beden dili ve kişisel imaj gibi e, meselelerde kuşkusuz size katacağı e, çok fazla unsur olduğunu e, söylemek mümkün. Beden dili, hareket, jest, mimik, duyguların ifade edilmesi, duruş şekli, ses tonu ve vücut hareketleri gibi birçok önemli unsuru içinde bulunduran ve iletişimde son derece önemli yer tutan bir unsur. Biraz ilerleyen dakikalarda da e, grafiklerle vereceğim. Hatta konuşmanın bile ötesine geçtiğine ilişkin bir takım bilimsel veri ve tespitler var.
Beden dilimiz, işte sabah bir arada geldik, işte tanıyan tanımayan insanlar burada hep birlikte buluştuk. İşte ilk izlenim, sahneye bir adam çıkmış, kimdir, nedir? Beni ilk nerelerden e, tanıyorsunuz ya da ilk nerelerden gözlemliyorsunuz? İşte beden dilimden, konuşmamdan, ses tonumdan, sizlere olan bakışımdan, duruşumdan. Aynı şekilde ben de karşımda oturan heyeti e, benzer noktalardan yakalamaya, anlamaya e, çalışıyorum. Buradaki temel unsurum ne? Bedenimizde ortaya koyabildiğimiz bir irade. Dolayısıyla yaşamımızın birçok noktasında evde e, işte kadınlar gününde ağırladığım arkadaşlarım ya da işte erkeklerin kahve toplantısı, maça gidişi vesaire e, ya da işte halı saha maçında bile e, beden dillerinin e, ne kadar önemli olduğunu yaşamımız içinde biliyoruz ve ilk izlenimimizi biz temelden ve esaslı bir şekilde bu noktadan almaya gayret gösteriyoruz değerli arkadaşlar. Bu açıdan e, beden dili yaşamın adeta farkındalık noktalarından bir tanesini oluşturuyor. E, genelde böyle işte yok Yunan mitolojisi, yok işte vesaire e, gibi bir takım başlıklar da bizim arkadaşlarımız ya da bu mesleğe, bu eğitime gönül vermiş arkadaşlar anlatıyor ama ben temelde bizim çok köklü bir tarihimiz olduğu için bu coğrafyada kurduğumuz devletler, yöneticiliğe olan aşkımız, vatanımız uğruna ortaya koyduğumuz sevdamız gibi noktaları birleştirdiğimizde kendi tarihimizden bu beden dilinin notlarını sizlere sunma konusunda bir irade ortaya koymaya çalışıyorum. Bir beden diline ilişkin özetle bunu ifade edebilirim. Kişisel imaj. Son dönemde bizim meslektaşlarımıza baktığımızda bu tip eğitimlerin başlangıcında ah merhaba, nasılsınız bugün falan gibi bir takım mübalağalı ya da abartılı sayılabilecek ki özellikle e, e, espri yaşamının ya da mizaha ilişkin yaklaşımların e, doğrultusunda hareket etmeyi tercih ediyorlar. Tabii burada bir mesaj veriyor bizim arkadaşlarımız. Yani ah, merhaba işte gözlüğümü şöyle tuttum yan taraftan yana koydum. Yani imaj ya da kişisel imajdan toplumun bu meseleye böyle baktığına ilişkin bir algıyı esasen e, paylaşıyorlar. E, bugün ne kadar iyisiniz değil mi arkadaşlar? İşte salona geldim, buraların kralı benim falan gibi e, günümüzün e, kişisel imaj diye anlatılmaya çalışılan meselesini biraz eleştiren, hicveden ama meselenin, işin esasının aslarının olmadığını anlatmaya çalışan girişler yapmaya çalışıyor. Biraz tarihsel süreci bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra popüler hale geldi kişisel imaj ve kişinin kendini dış dünyaya gösterdiği bir hat. Yani işte az önce ne dedik? Beden dilimizle aslında en başta alıştık. Sahneye bir adam çıktı. Nedir, ne değildir? Beni e, beden dilimle, e, sizlere bakışımla, duruşumla, işte sesimle, değil mi? İlk etapta bunlarla e, karşılarken peşinden ne geliyor? İşte Kişisel imaj, giyim, kıyafet, işte sahne duruşu vesaire e, bu noktalarda nasıl size ulaştığıma ilişkin bir takım verilerle devam ediyor. Büyük ölçüde e, dış dünyaya gösterilen bir olgu e, olarak ifade ediyoruz. Kişisel imaj, kim olduğunuzu, ne yaptığınızı, işinizde ne kadar başarılı olduğunuzu ve sosyal yaşamda duruşunuzu anlatmaya yarıyor esasen. Kısacası başkalarının gözündeki bizi ifade ediyor. Ee, dediğimiz gibi son dönemde e, e, işte arkadaşlarımızın da mizahen ifade etmeye çalıştığı gibi bir abartılı ve mübalağa beden dili, bir abartılı ve mübalağa kıyafet tercihleri vesaire. Tabii bunda e, büyük bir pazarlama alanı olan e, işte tekstil sektörü vesaire bütün buraların da etkisi olduğu gibi sosyal medya diye e, tanımladığımız, bazen bize yön gösteren alanlar olduğu gibi bizi bir çamura, hatta bizim e, televizyon yayıncılığında bir ifade vardır. E, işte kanalların çok fazla, özellikle haber kanallarının çok yoğunlaşmaya başladığı dönem e, ustalarımız eleştiri yaparlar, bizim meslek ustalarımız. Kanallar doldu, kanalizasyon. Biraz sosyal medyanın da o hattından da yola çıkarak kendimize e, bir başka paye, bir başka yukarıdan bakan bir imaj sergilemeye başladık. Ne kadar güzel artikülasyonum var. Kelimelerin tamamını işte dilimle böyle muazzam derecede boğumlayıp sizlere sunuyorum gibi bir abartılı, mübalağalı hatta doğru çekmeye çalışıyor. Şimdi kişisel imaj evet bizi dışarıya doğru anlatan bir hat ama içten dışa çalıştığı bir hat var. Dıştan içe doğru çalışmaya başladığı bir hat var. Onun için girişte ifade ettim ki bir hedefiniz, bir idealiniz, kendinize geliştirmeye çalıştığınız bir yol haritanız mutlaka olmalı. Yoksa bu anlatılanların hiçbiri inanın bir anlam ifade etmiyor. E, hatta o öyle bir ön plana çıkıyor ki yani hedefiniz, ideallerinize bağlılığınız, yolda yürünme konusundaki kararlılığınız, ulaşmak istediğiniz noktaya doğru giderken çektiğiniz sıkıntılar sizi öyle bir harmanlıyor ki zaten burada anlattığımız beden dili, kişisel imaj gibi sizlere sunmaya çalıştığımız süreç vücudunuzun ergonomisine oturuyor. Yani ister istemez sizin o mücadele hattında getirdiğiniz ruh sizi alıyor ve bir kulvar halinde e, koştuğunuz o yolda size onu e, adeta nakşediyor. E, onun arasında işte bir, bir takım e, temel e, eğitimleri, işte görgü kuralları gibi, nezaket gibi, bulunduğunuz ortamlarda işte elinizi nasıl hareket ettireceksiniz, Kolumuzu nasıl çevireceğiz? Hangi yöne doğru bakınca e, işte daha etkili ya da e, tam tersi bir etki bırakabilirsiniz gibi temelleri alıp o sizin vücudunuza, ergonominize oturmaya çalışan süreci de e, katkı ve destek sağlıyor. Kişisel imajda en genel anlamıyla giyim, davranış, konuşma becerisi, görgü ve nezaket kurallarını uygulayışınızla birlikte e, adeta bütün olarak değerler e, toplum tarafından da değerlendiriliyor. Tabii hepsi kendi içinde aslında bir eğitim. Aslında biz e, tarihsel anlamda çok köklü bir millet olduğumuz için, yani ifade ettiğim gibi ben böyle işte yok Yunan mitolojisinde işte Sokrates şunları yapmış falan gibi böyle bir e, şeye mitolojik hatta e, girmek istemiyorum. Benim tarihimde çünkü bütün bu veriler var. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, önce kendimize güvenelim. Milletimize güvenelim. Bizim değerlerimize güvenelim. Bizim bakış açılarımıza, anlayışımıza, büyüklerimizin bizler için önermeye çalıştığı süreçlere ifade edelim. Mesela bugünün sosyal medyasında en çok neyi görüyoruz? Belki sizlerin de rahatsız olduğu. Sizce çok açık değil mi? Açık bir görgüsüzlük var. Kabul ediyor musunuz? Yani siz de bunu tespit ediyor musunuz? Peki bizim yetiştiren ailelerimiz nasıl yetiştirirdi? Elinde varsa bile gösterme. Alanı var, alamayanı var. Yaşayanı var, yaşayamayanı var. Yiyeni var, yemeyeni var. Değil mi? Böyle bir edeple büyüdük. Dolayısıyla yani yok Yunan mitolojisi vesaire, kuşkusuz onlarda da bilimsel taraflar, bilimsel değerler var ama biz elimize aldığımız bir eğitim metodolojisine en başta bakacağımız nokta kendi tarihi değerlerimiz, kendi insani değerlerimiz. Bu vatan uğruna, hani işte şairin dediği gibi bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşlerin battığı bir coğrafyadayız. Biz böylesi bir neslin torunuyuz. Dolayısıyla kendimize, inançlarımıza, geleneklerimize, aile yapımıza, kültürümüze mutlak surette verelim. Ha, onun arasında imaj sorunu eksik, düzeltilir. İşte onun arasında diksiyon, artikülasyon problemli, düzeltilir. Her şey yerini bulur. Hiç kimse merak etmesin. Onun üzerine tamamlamak bizim yine geleneklerimizden, devrimciliğimizden, değil mi? on altı tane devlet kurmuş bir bu coğrafyada e, ferdin toplumunun bir parçasıyız. Her devleti kurduğumuzda devrimlerimizi, geleceğe dair planlamalarımızı, programlarımızı son olarak Cumhuriyet devrimi olmak üzere hep o idealleri ortaya koyduk. Ve doğal olarak önümüzdeki süreçte de kendimizi geliştirmek zaten, kendimizi eğitmek zaten bir temel görev olarak yansıyor diye de özetlemek mümkün değerli arkadaşlar. İşte dediğim gibi ya işte Yunan mitolojisi bilmem ne şu bu, evet doğru. Yani işte Sokrates onu yapmış, Goebbels Hitler'i öyle örgütlemiş, beden dilini kullanmayı, beden dilini e, vesaire yapmaya bakmış. Bakın bizim tarihimizde belki hayatımız boyunca elimize almadığımız Divan-ı Lügat-ı Türk'te var beden dili ya.
Divan-ı Lügat-ı Türk'te beden dili anlatılıyor. Neden? Çünkü komutan bir milletiz ya. Savaşa nasıl götürüyoruz insanları? İnsanları bu vatan uğruna canını vermeye nasıl ikna ediyoruz? Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum noktasında o beden dilini, o iradeyi, o yaklaşımı nasıl sergiliyoruz? İşte tarihten aldığımız bu görev. Bakın açık kaynaklardan buldum. Yani hepiniz internet aramasında da bulunabilirsiniz. Tarihsel süreç içinde kendini günümüze kadar taşıyabilmiş olan son derece önemli eserlerimiz var. Dönemin birçok özelliğine ışık tutuyor bu notlar ve Orhun kitabeleri, Divan-ı Lügat-ı Türk, Dede Korkut hikayeleri, Ataletül Hakayık, Neçül Faradis gibi son derece önemli kendi kültürümüzü yansıtan eserlerde Türk dili ve edebiyatının adeta kilometre taşı olarak da kabul edilir bunlar. Bu eserlerden bir tanesi de mesela Yusuf Has Hacib'in on birinci yüzyılda yazmış olduğu Kutadgu Bilig'tir. Şimdi e, Kutadgu Bilig hem inanç sistemi hem de sosyal hayat açısından geçiş dönemlerimizi son derece özetleyen önemli temalara sahip ve burada iletişim önemli bir başlık ve önemli bir kaynak olarak yansıtılıyor. Beden dilinin çözümlenemediği bir iletişimin eksik kaldığı vurgusu önem taşırken kurulan bir iletişimin tam olabilmesi için de sözlü iletişimle birlikte sözsüz iletişim olarak adlandırdığımız beden dilinin de dikkate alınması gerekiyor. Kutadgu Bilig'te gerek kahramanların kendi aralarındaki diyaloglarında gerekse söylenen bilge sözlerinde sık sık beden diliyle ilgili ifadeler karşımıza çıkıyor. Hayatınıza yön veren hemen hemen birçok söz de zaten bu tarihi kaynaklardan gelir. Bu e, inançlarımız gereği bir dini büyüğümüzün anlattığı bir özne olabilir, değil mi? Biz anlatımlarımızda, sohbetlerimizde Hazreti Peygamber'den örnek vermeyi e, severiz. İşte dört halife olarak tanımladığımız e, İslam açısından son derece önemli ve bugünleri bize kaynak olarak getirenlerin ifadelerine yer veririz. Bakın onların her biri hem bir iletişim ustası hem bir iletişim hocası, beden dilini. Şimdi çıkıp da bu anlamda önderlik yapmak isteyen kimse toplulukların karşısında böyle durarak anlatım yapmadı. Onları ikna etmek, onları anlatmak için beden dilini kullandı, ses tonunu kullandı. Kendi döneminde yapabildiği, uygulayabildiği ne varsa bütün bunları birer argüman olarak yansıttı. Eserlerde yine ifade ettiğimiz gibi beden dili açısından baş ve yüz ifadeleri. Birazdan işte e, özellikle agresif taraf, E, aktif taraf, pasif taraf gibi noktalarda elimiz, ayağımız, yüzümüz nasıl duracak? E, buralarda neler yapacağız onları da ilerleyen derslerde göreceğiz ama bakın ta o tarihlerde baş ve yüz ifadeleri, sofra adabı, e, el kol hareketleri gibi davranışlar, göz ve bakış, giyim, dış görünüş, olumlu hareket ve güzel yüz, yemek ve sofra adabı, mesela birçok bildiğimiz yanlışı e, doğrunun aslında yanlış olduğunu da gelişen zaman içinde bazı notlar bize gösteriyor. O örneklerden bir tanesi. Meslek hayatımda işte e, ben de böyle kişisel imaj, diksiyon, gittiğim yerde işte el cepte, işte bir takım böyle duruşlarımı falan sergiliyorum. Yemeğe oturuyoruz, ben çok güzel bıçak kullanırım, işte çatal kullanırımı göstermeye çalışıyoruz. Bir gün bir e, köfteye çatalı batırdım ve bıçakla ikiye bölüp ağzıma götürme gayreti içindeyken gerçekten toplumumuzda böyle hani beyefendi deriz, işte ülkemizin e, şeyidir. Yani Antep'te de vardır bu, işte Hakkari'de de vardır, Van'da da vardır ama genelde hep şey diye tanımlanır. İstanbul beyefendisi falan olarak tanımlanır. Delikanlı dedi, köfte dedi çok mu sert dedi, bıçakla kestim. Dedim hani çatal bıçak adabı gereği işte köfteye dedim batırdım, yarıya da onunla böldüm. Peki dedi çatal ne iş yapıyor dedi. Dedim onu batırmaya yarıyor. Hayır dedi. Yemekte dedi çatalla kesebileceğin güçte bir şey varsa onu çatalla kes. Eğer çatalla kesebileceğin şeyi bıçakla kesiyorsan işte o yemek örf ve adetine aykırı dedi. Bakın her şeyi bildiğinizi zanneden gencecik bir e, yayıncı, işte gazeteci olarak bir yemeğe gitmişsiniz ve aldığınız hayati derslerden bir tanesi. İşte örf, adet vesaire meselesinde e, bu, bu denli hassasiyet taşıyan noktaları da yine biz kendi büyüklerimizden, kendi tarihimizden de e, gözlemleyebiliyoruz. Eserde e, yine geçen veciz ifadeler özellikle beden diline dikkat çekerken zaman zaman da beden dilinin insanları yanıltabileceği de ifade ediliyor. Kültürel boyutun da göz önünde bulundurulması gereken beden dilinin Türk dili ve edebiyatının en eski eserlerinde ayrıntılı olarak karşımıza çıkması Türk'ün ifade gücünü, bakın bir Türk duruşu vardı dünyada. Bizim milletimizin bir duruşu vardır. Aslında başka hiçbir şey aramaya da gerek yok. Çok önemli kavramlardan bir tanesi. Mesela şöyle bir e, kavram var mı? Dünyada işte X herhangi bir ülkede, ya oranın öyle bir kadını var ki işte X milletinin kadını ya efsane yaratıyor. Ama benim milletimde var. Tarihin her döneminde, savaşlarda, ne bileyim zor dönemlerde ki Mustafa Kemal bunu e, Cumhuriyet devrimi sonrasında çok açık ve net ifade edilmiştir. Dünyanın en şanlı ordusu kuşkusuz Türk milletidir ama ve bunu ifade ederken mesela Türk kadınımız açısından şöyle bir ifade ortaya koymuştur.
Dünyanın hiçbir kadını Türk kadını kadar savaşına destek vermemiştir ifadesiyle özellikle çizdiği bir karakter, daha güzel karakter mi var ya? Daha başarılı, daha anlamlı bir niteleme mi var? Dolayısıyla bütün buralarda kendimize, inançlarımıza, değerlerimize bir kez daha ifade edeyim. Değerlerini yükseltme üzerine elbette eğitimlerle, bu tip e, katılımlarda kendimizi geliştirmek esaslı olsun ama önce kendimize, milletimize ve değerlerimize mutlak surette esaslı bir şekilde sahip çıkma gayreti içinde olalım. Ve Türkçenin de sözlü iletişimdeki başarısının aynı zamanda sözsüz iletişimi de etkileyebildiğini e, gözlemleyebileceğimiz bir e, noktayı da özellikle ifade etmek gerekiyor. Dediğim gibi buralara e, işte çok sayıda tarihsel not ekleyebilirim. İşte Sokrates'in e, gerçekleştirdiği ya da Hitler'i e, koordine eden işte Goebbels'in yaklaşımlarından sayılarca, sayısızca örnekleri sizlere sunmak mümkün. Ama temelimiz burada önce biz bir değer olarak, bu toplumun bir ferdi olarak şanlı bir milletin ferdi ve evlatlarıyız. Kendimize bir hedef, ideal, rota belirledikten sonrası evet, kişisel imajda renkler önemli mi? Önemli. Beden dili önemli mi? Önemli. Hitabet ve sunumda bazı teknikleri öğrenmek önemli mi? Önemli. Ama önce kendimizi bilelim. Biz büyük bir milletiz. Eksiğimiz olabilir. Benim de eksiklerim var eğitim hayatımda, yaşamımda. Herkesin bir takım e, eksiklikleri olabilir. Dolayısıyla önce tarihteki e, perspektifimizi bir kabullenelim, bir içselleştirelim, bir ona sahip çıkalım. O değerlerle birlikte de geleceğe bakmayı ve bu anlamda da e, yaklaşımları sergilemeye gayret gösterelim. Şimdi beden dilinin çeşitlilikleri, yani e, ne, ne hangi hattı, e, hangi omurgayı belki oluşturuyor onu anlayabilmek açısından önemli. Yüz ifadeleri ve mimikler. Biriyle konuşurken hepimiz yapıyoruz aslında bunu. Belki şu anda içinizden herhangi birine bir sunum yaptırsam çok doğal olarak eğer toplulukta konuşmayı sürekli yapmamış bir insansa daha keskin ve katı durur ama yani o kişi bir arkadaşıyla dertleştiğinde, kendi problemini anlattığında gözünün içinden anlatır. Yüzüne yansır o mimikler. Yani aslında hepimizin kullandığı unsurlardır. Bizimki e, biraz daha belki empatiyi daha iyi kullanabilmenin getirdiği olguyla herhangi bir siyasetçinin ifadesini tıpkı sanki o anlatmış gibi sizlere sunabilme yeteneği zamanla kendimize kazandırdığımız bir yetenek. Aramızdaki temel fark bu. Yoksa burada anlatılan beden dili, mimikler vesaire bunların hepsini e, sizler kendi yaşamınızda, kendi içtenliğinizde, kendi doğanızda zaten kullanan ve uygulayan insanlarsınız.
Duygu geçişlerinde yüzün aldığı ifadeler aslında o an insanın yaşadığı durumu da net bir şekilde ortaya çıkarabiliyor. Ya bugün neyin var deriz değil mi? Yani bir yakın arkadaşımıza, ailemize, çocuğumuza, eşimize yaklaşırken. Yani temel olarak yüzünden o süreci kestirebiliriz. Göz teması. İnsanlarla göz teması kurarız ki içtenliğini yakalayabilelim. Çünkü işte meşhur bir söz, söz var. Yani beden diliyle de, de belki insanlar birbirine yalan söyleyebilir. Diliyle, kullandığı kelimelerle karşı tarafı ikna etmek için bir takım e, yalana sarılabilir ama hani çok temelde bir sözümüz var. Gözler yalan söylemez diyor. Onun için o göz ifadesini de biz çok severiz. E, fiziksel temas, dokunuruz sevdiklerimize. Hatta o bir, bir öznelliktir de. Yani benim işte e, ilkokulda okuyan oğlumun öğretmeni e, mini mini birler. Onlar daha yeni hayata başlamış. E, sınıfına bir giriyorum, görüyorum ki işte e, hocalarına böyle her taraftan sarılıyorlar. Yani o teması yakalamaya çalışıyor. O sıcaklığı, o e, korunma belki içgüdüsünü o hatlarda e, temel unsur olarak ifade ediyor. Tabii yetişkinler açısından dokunmanın ya da mahrem alanların çeşitli kademeleri var. Onları da ilerleyen dakikalarda size ifade etmeye çalışacağız. Ses tonu genelde e, hep söylenen ve benim meslek hayatımda e, çok da böyle eğitimlerde kullanmadığım bir ifade. İşte evet, doğuştan e, bir gırtlak e, insana nasip oluyor ki ses de e, tıpkı bir imza gibi, e, bir D N A gibi her insanın böyle kendi motifidir, kendisine özgüdür. Yani e, mesela insan yüz çizgileri olur, işte yaş bizim mesela kırk yediye geldi, yirmi yaşındaki halime kendi halime bakıyorum. İşte saç, baş, göz, bakış, duruş vesaire her hafta bir problem var ama seksen yaşına da gelsem benim sesim bu olacak. Yani hepimizin de e, bu çerçevede gelişecek. Mesela çok usta spikerlerimiz yirmi yaşında da aynı ses kalitesiyle yayın yapabilirken gerçekten altmışında, yetmişinde, sekseninde bile bizlere eğitim verirken, seslendirme yaparken e, bütün bunları e, aynı e, şekilde gerçekleştirilebiliyor. Ama illa benim sesim güzel mi olmalı? Ya da iyi şarkı söyleyebilme? Hayır tabii ki. Her, ama herkes sesini iyi kullanabilir. Bakın e, topluma hitap e, konusunda ya da işte haber spikeri olma ya da bir takım buna bağlı meslekleri seçme konusunda evet belki bazen özel yeteneklere e, ihtiyacınız olabilir ama her şey de o değil. İşte e, yakın tarihte kaybettiğimiz e, yayıncılardan biri e, Mehmet Ali Birand. Çok mu güzel sesi vardı? Ya da işte çok mu olağanüstü diksiyonum var? Hayır, ama toplumu kendisine dinletmesini ya da absorbe etmesini gerektiği noktalarda iyi yakaladığı için öyle bir hat oluşturmaya başladı. Ben bugünkü yayın yapanlardan da birçok olumlu olumsuz liste sizlere sunabilirim ama toplumda demek ki sesi doğru yerde çıkışları, inişleri gerçekleştirmek suretiyle e, kullanabileceğimiz bir hat da söz konusu diye ifade edebiliriz. Vücut hareketleri ve mesafe. E, her ikisi de Birbirini tamamlayan unsurlar. Yani özellikle e, çalışma hayatının e, temellerinde hep bunu gözlemlemeye gayret gösteriyoruz. E, insanların durduğu noktalar, mesafeler, yaklaşımları, yani mesela işte koca bir topluluk var ama işte diyelim ki önde biri var ve ben sadece buraya konuşuyorsam hani bu da o mesafe hattında değerlendirilebilecek e, noktalardan e, bir tanesi e, olabilir. Tabii hepiniz uzaktan geldiniz, yakından geldiniz. Böyle ilk ders açısından böyle bir derlemeyi, toparlamayı ben e, sizler için e, gerçekleştirmeye çalıştım. Bir araya çıkalım. Saat başında kaldığımız yerden dilerseniz e, devam edelim. Uygun olur mu? Buyurunuz efendim.